Bundan altmış dört yıl önce Türkiye'de gazetecilerin sosyal ve ekonomik hakları için mücadele etmesi ve bunun sonucunda önemli kazanımlar elde etmesi nedeniyle kutlanan on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde burada hep birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan öncelikle değerli Belediye Başkanım, Gemlik Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Deviren'i sizleri selamlamak üzere kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle bu önemli güne katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum. Bugün nasıl böyle bir gün oluştu? Açıkçası hemen onu da itiraf etmek gerekiyor. Çünkü ben hayatta hiçbir şeyin gizli kalmadığına inanan biriyim. E, kafasında ne varsa dilinde olan bir adam olarak bazen şunu söylüyorlar: neden yazılı metin kullanmıyorsun konuşmalarında? Ben de şunu söylüyorum. Gönlüyle konuşan adam insanı yanıltmaz. Yani gönül, gönül insanı yanıltmaz. Gönülden dile düşen sözler insanı yanıltmaz. Ben de olabildiğince gönlümle konuşmaya çalışıyorum. Gönlümden gelenleri, yüreğimden gelenleri dilime aktarmaya çalışıyorum. Bugün mesleklerin belki de en zorunu gerçekleştirmeye çalışan siz gazetecilerin bir arada olması bizim için çok önemli. Yerelde biz bazı şeyleri görmüyoruz. Belki de o kendi kısır dünyamızda Bursa'da neler oluyor, Bursa'nın diğer ilçelerinde neler oluyor bunun çok farkında değiliz. Ama artık yeni bir döneme başlamak, yeni şeyler söylemek ve düne ait ne varsa dünde kalması için çaba sarf etmemiz gerektiğine inanan biri olarak dedik ki Bursa'da bu birleşmeyi, bu e, buluşmayı gerçekleştirelim. Basın emekçilerini bir araya getirelim. Gemlik'teki basın emekçi arkadaşlarımızla birlikte. Fakat e, Mudanya'da Deniz Başkanımın da bir organizasyon yaptığını öğrendik. Sağ olsun kendisini aradığımızda kabul etti ve beraber yapalım dedik. Ama dedik ki ya biz sadece niye beraber yapalım? O zaman diğer arkadaşlarımızı da aradık. Emin olun şunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Gönül isterdi ki on yedi belediye başkanımız ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız da burada olsun ama ben bunu bir dahaki sene için on yedi belediye başkanının da olduğu böyle bir organizasyonun sadece iki saatle veya üç saatle sınırlı kalmayarak zaman mefhumunun da olmadığı uzun bir buluşmaya e, öncülük edebileceğimi buradan hemen ifade etmek istiyorum. Dediğim gibi diğer belediye başkanlarımızı aradık, sanırım yoldalar, geliyorlardır. Sadece Erkan Başkanımızın e, programlanmış bir toplantısı olduğu için Ankara'da kendisi. Ama onun dışında e, Mustafa Bozbey'in sağ olsun, onun da e, burada kendisi yok ama temsilen Genel Sekreter Yardımcımız Ali Bey burada. Kendisine bu duyarlılığından dolayı da teşekkür ediyoruz. Bu sadece Cumhuriyet Halk Partililerin belediye e, başkanlarının bir toplantısı olmasından ziyade Bursa'nın sorunlarının dile getirildiği, Bursa için endişelenen başkanların bir araya geldiği ve sizlerin de sorularınızı eğmeden bükmeden doğruca direkt sorabileceğiniz samimi bir ortam olsun ve gerçekten hem kendi öz eleştirilerimizi yapalım hem de sizlerin sorularınızı alalım. Burada bize belki bizimle hiç iki kelam etmemiş basın mensubu arkadaşlarımızın bizi eleştirmelerini diyoruz ki gelin burada yüzümüzü eleştirin, kapımızı çalın, bir çayımızı için, bizi tanıyın ki e, eleştiri yapan arkadaşlara bazen ben de gidiyorum ve gitmeye de devam edeceğim. Onun da altını çizeyim. Çünkü birbirimizi tanımalıyız. Birbirimizi tanımadığımız zaman yol alamayız. Herkes bir şeyden şikayet ediyor. Ülkenin durumundan, ekonomisinden. E benim de payım var kardeşim, bunda diyemiyor kimse. Benim var mesela. Bir vatandaş olarak benim sorumluluğum olmalı. Yerel yöneticilerin burada çok çok daha büyük sorumlulukları olmalı. Bizim yerel yöneticiler olarak bir araya getirme, birleştirme misyonumuzun en üst noktada birinci sırada olması benim için çok önemli. O yüzden istedik ki basını bir araya getirelim. İşte Mudanya basını gelsin, İnegöl basını gelsin vesaire ama bir türlü gerçekleşmemiş bu. İnşallah diyorum bu sene spontane gelişen, ki Deniz Başkanıma çok da tekrar teşekkür ediyorum çünkü o vesile oldu. Evet dediği için hemen bunu geliştirdik. Ama bir eksik diyorum ya, öz eleştiri yaparak söylüyorum. Bunu biraz daha geliştirerek bütün belediyelere, bütün belediye başkanlarımıza, çünkü artık bir siyasi kimliğin ötesinde halka hizmet duygusuyla ve azmiyle çalışan o belediye başkan arkadaşlarımızın da burada olması. Farklı siyasi partilerde, farklı görüşlerde olmalıyız ama bizim ülkümüz bir. O da halka hizmet etmek. Biz bunun için çalışmaya devam edeceğiz. Gemlik'te elbette ki sorunlarımız var. Medyaya da yansıyordur. Ama emin olun bunlar aşılmayacak sorunlar değil. Bazen kendiliğinden oluşturulmuş, siyasetin gereği diyerek e, bazı yakıştırmaların yapıldığı süreçleri de yaşıyoruz. Biz de yaşayarak tecrübe ediyoruz bunları. Ama önemli olan sizin vicdanınızla, özgür düşüncenizle, iradenizle ve objektifliğinizle yazıya döktüğünüz her şey bizim için kabulümüzdür. O anlamda basına şunu yaz demek vesaire asla böyle bir şiarımız, böyle bir düşüncemiz olamaz. Katıldığım programlarda asla önceden soru almam. Çünkü o zaman doğallığını kaybeder. Ben organik bir adamım. Onu net söyleyeyim. Ne geliyorsa söyleyeyim. Cevap veremeyeceğim. Ben bu dünyada hesap veremezsem öbür dünyada nasıl hesap verebilen öyle de inançta biriyim. Ben bu dünyada hesap vermeliyim. Ben sizlere hesap verebilmeliyim. Ben benim çalışma arkadaşlarıma hesap vermeliyim. Ben beraber yol yürüdüğüm arkadaşlarıma hesap vermeliyim.
Kaldı ki belediye meclis üyesi bir arkadaşımızın bütün harcamalarımı sorgulama yetkisi vermiş biriyim ben. Bu ay neden bu kadar çok benzin kullandın diye bana sordu mesela grup toplantısında. Diğer arkadaşlar önce biraz yadırgadılar ama dedim hayır. Hesap vermek zorundayım ben. Çünkü ben gerçekten sizlerin, vatanın, milletin parasını harcıyorum burada. Benim kendi babamın parası değil burası. Babamın çiftliği değil burası. Dolayısıyla oradaki görev bilincimle ne yapılması gerekiyorsa, kime sorumluluk verdiysek sonuna kadar da yanında ve destekçisi olmak durumundayız. Çünkü dediğim gibi biz burada halkın parasını, halkın malını gözetmek, korumak zorundayız. O şehre eminlik o kadar kolay olmamalı, el ayağa düşmemeli diye düşünüyorum ben. Bu nedenle de en sert muhalefetinizi yapın. Gerçekten bu beni geliştirir. Ben çok e, hoşlanırım. Eğer yanlış yaptığım bir şey varsa bu konuda yapılan bütün eleştirileri canı gönülden kabul etmeye hazır biri olarak bir kardeşiniz, bir abiniz, bir arkadaşınız, dostunuz nasıl görüyorsanız öyle bilmenizi istiyorum. Gazeteci, Çalışan Gazeteciler Günü'nün emeğiniz, vicdanınız ve kaleminizin güçlü olması dileğiyle tekrar kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için.
Gemlik Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Deviren'e bizimle paylaştığı düşünceler için teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri selamlamak üzere Mudanya Belediye Başkanımız Sayın Deniz Dalgıç'ı kürsüye davet ediyorum. Başkanım buyurunuz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle Çalışan Gazeteciler Günü hepinize kutlu olsun. Tabii ki bize de kutlu olsun. Çünkü sizlerle biz aslında ayrılmaz e, bir ekibiz, siyasetçiler ve basın. Dün akşam bir dost sohbetinde biraz siyaset konuşuyorduk. Bu sohbette bir şeyler söyledik karşılıklı ve sonrasında şöyle bir noktaya geldik. Evet, bu söylediklerimiz doğru ama gerçek değil. Tabii bu dün akşamdan beri kulaklarımda ve kafamın her tarafında bu çınlıyor. Doğru ve gerçeğin birbirinden farklı olması. E, baktığımız zaman bu çok kolay söylenebilen bir şey ve anlaşılabilir de bir şey. Hepimiz bunun büyük ihtimalle kabul ederiz böyle olduğunu. Ama işte bakın ülkemizdeki en büyük sıkıntı bu. Ee, bir tarafta bir şeyler dönüyor, bir şeyler oluyor, bir gerçeklik var. Öbür tarafta da bu doğruların daha çok söyleniyor olması lazım. Doğruyla gerçeğin farklılığı bizi doğrudan uzaklaştırıp gerçeği telaffuz etmeye yönlendiriyor. İşte arkadaşlar burada siz, sizler çok önemlisiniz. Sizler ve bizler ne kadar çok doğruyu dile getirirsek, ne kadar çok doğruyu söylersek O zaman doğruyla gerçek üst üste gelecektir, eşleşecektir. İkisi birbirinden ayrılmaz hale geldiğinde ülkemiz ve yaşadığımız yerler, Bursa'mız, kendi ilçelerimiz bambaşka bir hal alır. Dolayısıyla o yüzden ben size hem rica ediyorum hem teşekkür ediyorum. Bu doğruyu daha fazla söyleyebilmek, doğruyla gerçeği aynı hale getirebilmek için sizlerin yaptığınız iş gerçekten çok önemli. Ee, bunu sizler biliyorsunuz zaten ama bizler de size bu konuda yardımcı olalım. Kapalı kapılar arkasında başka, mikrofonların önünde başka olmasın, ekranların, kameraların önünde başka olmasın. Doğruyu her yerde doğru olarak söylemeye devam edelim. Sizler de bize bu konuda hem yardımcı olun, hem bizi teşvik edin, hem de bizi tazyik edin bu konuda. E, o nedenle ben bir kez daha bugünü çok önemsiyorum, sizleri çok önemsiyorum. Bu kadar kalabalık bir şekilde buraya katılmanızı da bu yönde çok önemli bir umut e, veriyor benim içime. E, biraz evvel Şükrü Başkanımızın söylediği gibi de bu son anda ortaklaştırdığımız bir şey. Burada da biraz e, çuvaldız da iğneyi kendimize değil, çuvaldızı kendimize batırmamızda fayda var. E, bizler de kendi aramızda maalesef biraz koordinasyon problemi yaşıyoruz. E, akşam da Büyükşehir Belediye Başkanımızın verdiği bir davet olduğunu da öğrendik. E, siz bir yemek daveti, yine sizler orada olacaksınız. Öğlen de belki Yüksel Başkan bizi kuru fasulyecide bir araya getirir bugün. E, bütün günü birlikte üç öğün geçirmiş oluruz. E, dolayısıyla bu koordinasyonla ilgili problem de bizim sorunumuz. Bu konuyu da e, dediğim gibi öz eleştiri yapıyorum. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. E, Şükrü Başkanım çok fazla hesap vermekten bahsetti. Bilmiyorum hesabı nasıl yapacağız Şükrü Başkanım.
Mudanya Belediye Başkanımız Sayın Deniz Dalgıç'a da bizimle paylaştığı düşünceleri için teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri selamlamak üzere Osmangazi Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Hikmet Şebi'yi davet ediyorum. Başkanım buyurunuz.
Hepiniz hoş geldiniz. Osmangazi Belediye Başkanımızın Ankara'da bir programından dolayı gelemedi. Onun adına vekaleten ben buyurdum geldim. Böyle bir organizasyonda bulunmaktan çok memnunum. Şükrü Başkanıma ve Deniz Başkanıma teşekkür ederim. Bizleri bir arada basın emekçileriyle birlikte buluşturduğu için teşekkür ediyorum. Bugünü kutluyorum.
Hikmet Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri selamlamak üzere Harmancık Belediye Başkanımız Sayın Haşim Ali Arıkan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz başkanım.
Efendim hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sayın e, Büyükşehir Genel Sekreter Yardımcımız, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz ve çok değerli gazeteci arkadaşlarımız. Ben sözlerime dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altıda Çalışan gazeteci olan bir yoldaşımızın katledilmesi Metin Göktepe'yi anmakla başlamak istiyorum. Ben sözlerime yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç günü, bir kış günü paramparça edilmiş bu ülkenin değerli kavramı Atatürkçü Uğur Mumcu'yu anmakla sözüme başlamak istiyorum. Tabii ki sizler bizim için son derece önemli, bu ülkeyi, bu dünyayı değiştiren güzel kalemlerden bir tanesiniz. Tabii ki çalışanları andık. Diğer taraftan dağdaki bir ilçenin belediye başkanı olarak izin verirseniz küçük bir şiirle de devam etmek istiyorum. Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim, Zulam'daki mahzun resim, haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigaram. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Bu şiiri niye söylüyorum, Ahmet Arif'in şiirini? Sizler dışarıda özgür, tabii ki kaleminizin bir kısmı zincirde olsa dahi özgür çalışırken cezaevlerinde hesapsız, kitapsız, haksız yere yatan onlarca gazeteci yoldaşlarımız, onlarca gazeteci arkadaşlarımız var. Bence bu on Ocağın en önemli e, özelliklerinden bir tanesi sizlerin bu kardeşlerinize, bu arkadaşlarınıza sahip çıkmasının bir dayanışma günü olduğu için ben çok önemsiyorum. Sizler iyi ki varsınız, iyi ki var olmaya devam edeceksiniz. Çünkü sizler bu devinim sürecinin lokomotifsiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Harmancık Belediye Başkanımız Sayın Haşim Ali Arkan'a da teşekkür ediyoruz. Ve şimdi sizleri selamlamak ve düşüncelerini paylaşmak üzere Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Ali Altınsoy'u kürsüye davet ediyorum. Efendim buyurunuz.
Öncelikle herkesi Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün de burada olmaktan, bu vekalet konusunun da bana kalmasından gayet memnunum. Çünkü salonda bakıyorum birbirinden değerli, geçmişte birlikte çalıştığım, birlikte yoldaşlık yaptığımız, farklı kulvarlarla da olsa çok değerli gazeteci arkadaşlar var. Bugünün çok anlamlı olduğunu biliyorum ve burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Belki bilenler var ama bilmeyenler var. Ee, birazcık ben Osman Gazi'den artan zamanı da kendim kullanmak istiyorum. bin dokuz yüz doksan beş yılında Bursa'da Çarşı Karakolu'nda komiser yardımcısı olarak göreve başladığımda özellikle gece nöbetlerinde bir şey benim dikkatimi çekmişti. Bizden başka çalışan tek bir grup vardı.
Bu grup kimdi? Şu an kendileri de burada olan çok değerli, kıymetli gazeteci arkadaşlarımız o zaman polis muhabiriydiler. Bugün her biri bir yerde köşe yazarı, işte editör, farklı e, makamlarda bulunuyorlar. O gün baktım ki ya sokakta sadece biz yokuz. Çok ciddi emek veren bir başka grup da var. Yani bugün bu, niye ben bunu anlatıyorum? Birçok yerde gözden kaçıyor bu. Zannediliyor ki işte gazeteciler bazı meslek grupları gibi sıcacık kristal köşklerde oturuyorlar. Oturdukları yerden o gün görevde olan kimlerse bunlarla ilgili hükümde bulunuyorlar. O konularla ilgili alıyorlar, vuruyorlar, çekiyorlar, uzatıyorlar. Hayır, böyle değil. Yani birçok arkadaşımız, ben kendim gözlerimle şahitim. İşte tam şu an göz göze geliyoruz. Bülent burada, Uğur burada, işte Ali Bey burada. Bir sürü şimdi göremediğim arkadaşlar. Vallahi ben sabaha kadar hırsız peşinde koşarken onların da benim yanımda olduğuna şahidim. Şahitlik ediyorum. Onun için çok değerli, kıymetli bir meslek grubunun özel bir gününde bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Ve tekrar bu vesileyle Sayın Başkanımızın selam ve saygılarını iletiyorum. Bildiğim kadarıyla akşam tekrar kendisiyle de baş başa birlikte olma fırsatımız olacak. Saygılar, sevgiler sunuyorum herkese.
Genel Sekreter Yardımcımıza da bizimle paylaştığı düşünceler için teşekkür ediyoruz. Selamlama konuşmalarımız burada sona erdi. Dileyen meslektaşlarım belediye başkanlarımıza sorularını iletebilirler. Kendilerine mikrofonda ulaştırabiliriz. Günümüz kutlu olsun, hepinize afiyet olsun diyoruz.